Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Klan Savaş Ligi 6. gün savaşlarını yapacağız. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bugün ikinci bir video daha gelecek. O da Köy Binası 16 güncellemesi ile ilgili. Bildirimleri açıp lütfen bekleyiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu arada kusura bakmayınız, evde bir tadilat var. O yüzden Klan Savaş Ligi'nde bazı noktalarda video çekemez oldum arkadaşlar. Bir de Köy Binası 16 güncellemeleri gelince yetişemedim. Hem ev tadilatı hem üst üste videolar birazcık zor oldu. Ara ara yine ligleri çekmeye çalışıyorum ama kendi canlı savaşlarımı yapıp geçiyorum. Şu an inanın saat 2.30 ve kayıt alıyorum. Gözlerim kapanmaya yakın. Zaten gözümden anlamışsınızdır. Direkt savaş başladı. Hızlı bir şekilde plan bile yapmadan elimdeki orduyla saldırı yapmam gerekiyor diyebilirim. O yüzden kusura bakmayınız tekrardan. Ligde 4. sıradayız. Son iki savaşımızı kaybettik arkadaşlar. 5. günde de bir mağlubiyet aldık. 5. gündeki skor 32-34 oldu. 4. günü de göstereyim. Onu göstermemiştik. 4. günde de 30'a 41 tamamlandı. Yani rakipteki bir kişi galiba herkes aynı savaşı yaptı. Anlamış değiliz. Rakip tek kişi gibiydi. Hep aynı orduyla aynı saldırı şekliyle yaptı. Biz o yüzden dedik ki galiba tek kişiye karşı savaşıyoruz ama helal olsun, adam 41 yıldız aldı. Şimdi arkadaşlar birinci köye saldırı yapacağım. Tam o sırada da canlı saldırı var. Direkt biri açtım, dedim buraya saldırayım. Geri çağırma büyülü titan kombinasyonu kullanacağım arkadaşlar. Sağ taraftan Barbar Kral tarafından gireyim dedim. Oradan bir temizlik yapayım. Belediye binasına doğru bir tomrukla giriş yapacağım. İnşallah orduda bir kayma etme olmaz. Yani şurada tek yıldızda vesaire kalmak istemiyorum. Ama saldırıya yine de geçiyorum. Kombinasyonumuz titanlı bu şekilde. Geri çağırma büyümüz vesairemiz, her şeyimiz hazır. Hayvanlar da bağlı. Saldırı butonuna basıyorum. Şimdi şeyi düşünüyorum ya, belediyenin oradan mı girsem, monolit alsam nasıl olur diye bakıyorum da. Ya monolit alırız da kraliçe belediyeye gitmez abi. Biz sağ taraftan girelim. Şöyle bir kraliçeyle giriş yapalım. Şifacıları attım. Şöyle iki de balon atıyorum. Hemen öfke atmadım. Bir bekliyorum arkadaşlar. Burada biraz daha kırmızı bomba vardır diye tahmin etmiştim. Şunu da tomruk yapalım. Şimdi Barbar Kral gel bize doğru, bir kellemizi attık. Beklemedeyiz. Evet, buradan kraliçeyi iç kısma sokmak istiyorsak şuradan bir ılık temizlik yapmamız lazım. Kraliçeye de bir öfke attım. Keşke özellik gitmeseydi ama olsun, yapacak bir şeyimiz yok. En azından bir çoklu cehennem kulesi almak istiyorum. Bakalım alabileceğiz mi? Aldıktan sonra belki bir öfke daha patlatabilirim. Öfkem var en azından. Evet, tek boynuzlu at öldü. Bir şifacı daha bıraktım. Evet, bir tane de kaya saçar alalım mı ya? Hatta iki olur mu? İki o kadar da değil de bir tane alabiliriz. Şöyle bir öfkemizi atalım. Elimizde de dondurma. Bekleyelim dostlar. Kraliçemizin özellikle yok. Of.
Yani o kadar hasar yiyeceğimizi de tahmin etmemiştim abicim. Şimdi şuradan girişimizi yaptık. Bir yandan Zeppelin'e mi çevirsem ya? Tomruk ulaşmaz etmez ise ne yapacağız? Hadi bir riske girdim ya. İki tane öfkemiz var. Şu alana biraz da büyücü bırakalım. Ordu kaymasın istiyorum. Evet, bir adet öfkemi gönderip koruyucu özelliğimi de basıyorum. Evet, belediye binasına doğru tomruğumuz gidiş sağlarken şöyle bir zıplatma atalım. Barbar Kral o etaptan belediyeye doğru gidiyor. Tomruk da gidiyor. Şu belediyeye bir Barbar Kral öfkesi patlatalım. En azından iki yıldızımızı alıp ekmeğimize bakalım. Titanlar da orada. Şifacılar da o etaba girdi. Kraliyeti de şuradan sokup monolite de bir iskelet büyüsü atarsak yüzdemizi de arttırırız. Şifacılarımız ölüyor. Tabi taktiksiz, plansız girersek olacağı biraz da budur. Ama en azından şu konuda mutluyuz. Tek demekte kalmadık arkadaşlar. Evet, kraliyet ilerleyişini sürdürüyor. Üstten titanlar devam edecek. Kartal topunu alacağız. Ya bir kraliçe ölmese çok tatlı şeyler yapacaktım aslında. Çünkü mücadele usulü girdiğimde ettiğimde fulllediğim köylerden bir tanesiydi. Yani aynı düzen değil ama bu tarz benzer köyleri fulllemiştim. Şöyle dış taraftan sinsilerimi de gönderiyorum. Yüzdemiz de düşük kalmayacak. Merak etmeyiniz, biraz daha arttıracağım. Şu okçu kulesine gelince bir süper duvar kırıcı atalım. Dikkatleri çekelim. Bir tane daha gönderelim. Şuraya bir sinsi bırakalım. İkinci savaşta biraz daha hızlı, biraz daha güzel bir görsel çıkartacağız inşallah. Bu arada neredeyse köyü üçlüyordum yani. Arka tarafta tamam bir tane kaya saçar var da. Ya benim orada biraz amacım kraliçe ile bir tane kaya saçarı en kötü ihtimal alayım çıkayımdı. Kraliçenin özelliğinin en başta kullanıldığını unuttum arkadaşlar. O yüzden böyle bir olay oldu. Yine de şaka maka %79'a geldik. Neredeyse 80 yapacaktık. Kara X'yi varmış. 2 yıldız oldu, bizim oldu diyebiliriz. Savaş haritasına dönelim. Bu savaş bizim için bir yandan da önemli. Missing Souls klanı bir altımızda çünkü. Yani burada bizim savaşta önemli olan AFG Stars. Yani ne kadar fazla mağlubiyet alırlarsa o kadar mutlu oluruz. Şu an zaten birinci, ikinci sıradaki bir klanla oynuyorlar. O adamlar da çok sağlam. Baksanıza hayvan gibi yıldız alıyorlar. Evet, bu durumda biz bu savaşı kazanırsak tatlı olur. İyice rahatlarız. Diğer savaşımıza geçelim. Şampiyon 2 ligindeki Lekesizler Lig klanımızda da canlı savaşımızı yapacağız arkadaşlar. 5. gündeki savaşımızı kazandık. En azından mutluyuz. Yani birazcık zor oldu. Acı çektik ama kazanmasını bildik. 30'a 29 tamamlandı. Ligdeki pozisyonumuz sonunculuk. Lig düşmemek için her şeyi yapıyoruz ama tek yıldızlar, sıfır yıldızlar peşimizi bırakmıyor. Yani elimizden gelenin fazlasını yapmamız gerekiyor. 6. günümüzde 2 tane 3 yıldız var. Buna rağmen hala bir tane tek yıldız var. Bu doğrultuda 11 savaşta 21 yıldız aldık. Rakibimiz 9 savaşta 17 yıldız aldı. Bu arada saldırı yapılan bir yere mi saldırıldığı anlamadım. 4 saldırı hakkımız var. Ama köylere baktığımızda 5 tane yer var. Bir tane 0 yıldız vardı. Bu savaşta mıydı abi?
Evet, bu savaştaydı. Askeri abi 0 almış. Yani şöyle bir sıkıntı da var. Saldırı yapılıp 0 alınan yeri Maron Beret fulllemiş. Ulan ben de diyorum 2 tane üçlük var. Bir tane tek yıldız var. Neden diyorum bu şekilde? Bundan dolayıymış arkadaşlar. Şimdi rakibin 13.süne saldırı gerçekleştireceğiz. Durumumuz buradaki köy. Buraya ne yapacağız? Süper barbar saldırısı yapacağız. Belediye binasını sinsi goblinlerle alıp köyün en tersinden titan, kahramanlar, tomruk ile bir giriş yapacağım. İnşallah başarılı oluruz. Saldırı butonuna basıyorum. Kombinasyonumuz bu şekilde. Süper duvar kırıcı alamadık. Mecbur sinsi ile süper barbar aldığımız için. Kahramanlarımız bağlı ve ben de yavaş yavaş saldırı butonuna basarak saldırımıza geçiyorum. Şimdi belediye binasının olduğu noktada bazı toplayıcılar var. İlk etapta bunları bir temizleyelim. Şöyle iki tanesini alsak, hatta 3 tanesini alsak yeterli olacak diye düşündüm. Bir adet hız büyüsü atıyorum. Şimdi şuradan 3 tane sinsi gönderdim. İlk etapta depoyu alalım. Buradakileri alırken bir yandan 3 tane de atalım. Sağ taraftakini alalım. Gördüğünüz gibi belediye binasının oradaki tuzakları da aktif etmeye çalışıyorum. Bir tane daha gönderdim. 13 tane sinsimiz kaldı. Evet, belediye binasına şimdi yönelirken bir tane atıp bir önden bir tanklama yapalım. Daha sonrasında gördüğünüz gibi tuzakları çıkarttık. Şimdi şöyle Allah ne verdiyse bir sürü attım ve ince bir görünmezlik atıp belediye binasını mıhladım. Çok güzel bir başlangıç oldu. Bir buz golem, hemen duvar kırıcılar, şöyle titanlar ve kahramanlar dedim. Dış tarafı süper barbarlarımla temizlerken şu barbar krala iki tane kelle gönderdim. İnşallah bu arada kahramanlar içeri girer. Evet, dış taraftaki barbar krala çok da müdahil olmadılar. İç kısma doğru girmiş olduk. Şöyle bir deprem kullanıyorum ve daha sonrasında koruyucu özelliğimi basma ihtiyacında bulundum. Dış tarafa süper barbarlarımdan göndermeye devam ederken merkez etaba geldik. Hemen iskeletlerden gönderelim. Birazcık tanklama işlemi yapsınlar. Dış taraftaki binalara da süper barbar bırakmaya çalışıyorum. Evet, merkeze doğru geldik. Şöyle bir öfke patlatalım. Bir adet dondurma kullanalım. Üst tarafa bir iskelet bırakalım ve kraliyeti de gönderelim. Monolit etabındayız. Monoliti bir dondurmamız gerekebilir. Şimdilik beklemedeyim arkadaşlar. Şu barbar krala bir öfke atıyorum ve daha sonrasında arkadaki monolite iskelet attım. Şöyle bir hemen destek dondurması attım. Rakip kraliyet orada. Barbar kralın özelliğini bastım. Kraliçe duvara takıldı. Şimdi bir dondurmamız var. Süper barbarlarımızdan da gönderim sağlarken özellikle savunmaları hedef almaya çalışıyorum. Kraliyet gayet güzel bir konumda arkadaşlar. Şimdi kraliyetin olduğu etaptaki öfke kulesi devreye girmesin diye bir dondurma attım ama birazcık geç kaldım. Galiba 3 yıldızı aldık gibi gözüküyor. Düşüncem o yönde. Şu dış tarafa da bir destek verelim. Kraliyet 10 numara ilerlerken Barbar Kral. Abi Ankan var. Niye devre dışına sokturuyorsun? Neyse tamam, kraliçe halledecek.
Orada kazıcı da destek verdi. 10 numara bir 3 yıldız aldık arkadaşlar. Her şey planladığım gibi oldu. Süreden de bir sıkıntı yaşamadık ve klanımıza nefes aldırdık. Gerçekten nefes aldırdık arkadaşlar. Rakip 3 yıldız almadığı sürece şu an iyi pozisyondayız. Rakip bir tane 3 atarsa ama dengeleme işlemi gerçekleşecektir. İşlem bundan ibaret. Lekesizler Ligi de hallettik. Dediğim gibi kusura bakmayınız, evde tadilat var, güncelleme videoları falan filan derken bu aralar yetişemedim. Birazcık lige sıkıntı yarattık arkadaşlar. Tüm klanlarımızı gösteremedik. Tüm canlı saldırıları yapamadık. Ekip arkadaşlarımızın savaşını gösteremedik. O yüzden kusura bakmayınız. Köy Binası 16'nın ilk liginde şov yaparak sizlere videolar sunacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.